Kanka var ya bak tam on dakikada hazırlanacağım diye on dakikalık sayaç ayarladım. Makyaj yapacağım. Kine kimeli? Ay yanlışlıkla alışkanlık ya durdurdum. Hani on dakika ya. Neyse. Kanka Clinique üstünün tozluluğunun rezaletliliği kine. Kanka Clinique bu nemlendiriciyi gerçekten seviyor ara çünkü ya hemen emildi ya. Bir de bence cildi iyileştiriyor. Ha cildin hasta mıydı da iyileşti? Hayır ama sanki mesela sivilceye de iyi geliyor gibi hissediyorum. İçeriği yüzünden midir? Bereketi yüzünden midir? Bilmiyorum. Neyse. Kanka şimdi hemen N Y X'in bu kapatıcısıyla böyle şöyle kapatalım her yerimizi. Ya bu nasıl bir kapatıcı sürme şeyidir, taktiğidir ki ne? Kanka bir saniye. Ay of! Bak. <coughs> Ay canlı yayında kuduz. Kanka çok sinirlendim. Her şey üst üste gelince, birden fazla iş yapınca böyle kilitleniyorum. Neyse şimdi bak bu kapatıcıyı iyice bir dağıtıyoruz, tamam mı? Şöyle. Bu da dünyanın en iyi far paletidir. Bu far paletinin hikayesini biliyor musunuz? Şimdi ben yaklaşık bir senedir dersem yalan olur. İki senedir totalde iki farklı hesaptan içerik üreticiliği yapıyordum. Enayilik evet. Ama son bir senedir tek hesaptan yapıyorum bunu. Ve gerçekten hani bir şeyim yok böyle hani ileride influencerlık benim mesleğim olsun. Ee, ondan sonraki olabilir. Neyse işte hani bu gayeyle başlamadım yani. Tamamen goy goy yapmak için, ürün denemek için. Bir de kendimi editlemeyi de seviyorum yani. Delilik mi bilmiyorum. Neyse. Kısacası kanka böyle içerik üretiyorum bayağıdır, tamam mı? Ve ya buna böyle bayağı bir zaman harcıyorum ama asla bir nasıl desem bir işte e, bir işbirliği gelmiyordu, bir şey olmuyordu falan, fark edilmiyordum hatta çok. Sonra ne oldu? Benim doğum günümde İrem benim B F F'im, kankam benim. Bana gitti doğum günümde far paleti aldı. Ve dedi ki kanka bu senin ilk P R paketin olsun. Hani sanki A D V B'den gelmiş gibi hani. Yani öyle video çekeyim diye değil, yanlış anlamayın. Sadece hani o mentalitede video çek dedi. İşte mesela İrem canım hepsini çok seviyorum kanka. İşte neden izlenilmiyorum? Aa, on dakikada olmak üzere ya, neyse. Kanka bak mesela saat artık sekize geliyor ve ben bu ışıkta video çekmeye çalışıyorum. Neden? Hani ring light'ım var bu arada. Hani neden yapmıyorum? Salağım. Evet, malım Tuğba. Neyse kanka şimdi şöyle bir bronzerım var ama bunu bak kırdım. Ama yani sadece bunu değil, yani kapağını da kırdım.
Ha, ay bu fırçanın sapıymış, bir an çok korktum. Kanka bunu param pinçik ettim, tamam mı? Ve bunu öyle bir uygulamam gerekiyor ki şu sadece büyük parçasını kullanarak uyguluyorum. Şöyle. Ve atmaya da kıyamıyorum çünkü var yani, niye atayım ya? Daha ürünü var. Neyse şöyle birazcık yüzümüzü ısıtalım. Kına. Neyse kankam. Şimdi bir de birazcık allık da sürelim. Ay en çok burnuma sürdüm yine ya. Neyse. Ay şu an aynaya bakarak da yapmıyorum yani. Sadece kameraya bakarak yoğunlanmaya çalışıyorum. Umarım çok olmaz. Neyse uçup gidecek kanka. Sakin ol. Ay ben bir aynaya bakayım. Çok oldu sanki. Neyse işte ne diyordum? İremciğim bana bu far paletini hediye etti. Ve sonrasında uğur getirmiş gibi böyle bazı markalarla konuşmaya başladım. Bu şans getirdi yani. Ay şurasına bak, rezillik. Kankam ne yapıyorum ya? Unuttum. Kanka şöyle bir highlighterla hemen şöyle hemen şöyle parlayalım. Hmm. Bak simsim parlamıyor. Yaz bunu. Sadece ten makyajı yapacağım sanırım ya. Eyeliner çekmeyi düşünüyordum ama zaman yetmedi şu an. Hep de bir acele var ha. Hep yani. Oğlum acaba herkes yalan mı söylüyor ya? Kimsenin acelesi yoktu. Aa ne yaptım ben? Yanlışlıkla buradaki highlight. E olsun, buradaki şey de çok güzel zaten. Bununla da kaşımızın altını falan böyle. Şöyle. Heh, aynen. E hadi göz kapaklarımızı da. Ay yanlış fırçayla yaptım ama. Bak görüyor musun? Acele işe Ebu Huzeyfe karışır. Kanka gerçekten bunu atmam gerekiyor. Ben bunu bitirdim ya. Ve atmadığım için de yenisini almak aklıma gelmiyor. Ama yokluğunu anlasam ki yok zaten. Sadece fırçasını kullanıyorum bence ben bunu ya kaç aydır. Ama işte kendimi kandırmak deyince ben. Neyse. Ay burnuma da highlighter sürmeyi unuttum bak. Şöyle bak, şöyle bir çizgi. Bir de şöyle bir zınko. Çık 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 çık. Tamam okey. Şöyle hemen. Ay çok özür dilerim var ya. Işık rezalet mi kötü? Rezo kötü. O yüzden bayağı kötü bir video sanki bu. Neyse. Kanka hemen Hemen kanka. Sandalyeden çıktı o ses. Şöyle birazcık sürelim. Ben de maskarayı var ya yirmi dakika falan sürerim. Yani ne yapıyorsan yap bu bilgi ortamdasın. Kanka şununla da şöyle. Hı. Ya bir şey diyeceğim. N Y X'in dudak kalemleri çok sert değil mi? Hani tam kalıcı okey de. Yani dudağımın kenarı acıyor sanki. Ama çok kalıcısın işte. Hı. Artık oha. Angelina Lips. Okey. Şimdi kanka şöyle bir rujum var. Bak bu rujumu erittim. Çünkü hava elli derece burada. Yemin ederim şaka değildi yani. Bak eridi bildiğin çantamın içinde. Ama çok güzel. Şöyle uygulayacağım. Ve çok da kalıcı biliyor musun? Kanka ben böyle oldum. Seni çok öpüyor. Gidiyor. Bye bye. Kokma iki.